Merhaba arkadaşlar. Günlük hayatımızda sürekli iletişim halindeyiz. Genellikle yüz yüze veya telefonla konuşarak yapıyoruz. Ayrıca mesajlaşma da iletişimin en önemli yöntemlerinden biridir. Telefonla yapmış olduğumuz iletişimde dikkat etmemiz gereken bazı nezaket kuralları vardır. Bu kurallara uyduğumuzda hem kendimize hem karşı tarafa daha saygılı bir davranış sergilemiş oluruz. Şimdi bu kurallar nelerdir? Bunları tek tek inceleyelim. Arkadaşlar, telefonla iletişimin en önemli konularından biri de mesajlaşma. Mesajlaşma, sözlü iletişimin yazılı halidir. Mesajlaşmada dikkatimi çeken en önemli konulardan biri de kelimelerin kısaltılarak yazılması. Arkadaşlar, Türk Dil Kurumu kelime tasarrufuna gitti de bundan bizim mi haberimiz yok? Günlük hayatımızda nasıl konuşuyorsak mesajı da aynı şekilde yazmalıyız. Hem yanlış anlaşılmalara fırsat vermemiş oluruz hem de Türkçemizi düzgün kullanmış oluruz. Evet arkadaşlar, mesajlaşmada en önem verdiğim ve en çok dikkat ettiğim konulardan biri de yazmış olduğumuz mesajı görüp görmezlikten gelinmesi. Evet, mesajı alan kişi o an uygun olmayabilir. Ancak aradan bir iki saat geçtikten sonra mesaja dönüş yapması lazım. Eğer hala dönüş yapmıyorsa bu yapmış olduğu davranış büyük bir saygısızlıktır. Bir toplum içerisinde bir kişiye bir şey sorduğunuzda karşı tarafın sizi dinleyip dinleyip sonra size cevap vermeden arkasını dönüp gittiğini düşünün. Bu ne demek? Sizi yok saymak demek. İşte mesajlaşmada da sizin mesajınızı gören kişi gördüğü halde size dönüş yapmıyorsa sizi yok sayıyor. Mümkün olduğunca bu tür arkadaşlardan uzak duralım. Çünkü yapmış olduğu büyük bir saygısızlık ve sizi önemsememesi. Bizim bu tür insanlarla iletişim kurmamamız lazım. Arkadaşlar, sosyal hayatımızda, iş hayatımızda ve özel hayatımızda telefonla sürekli iletişim halindeyiz. İşte bu telefon görüşmelerimizde dikkat etmemiz gereken bazı nezaket kuralları vardır. İşte bu kuralları birlikte tek tek inceleyelim. Arkadaşlar, karşı tarafı aradığımızda en fazla üç veya dört defa çaldırmalıyız. Karşı taraf uygun olsa zaten telefonumuzu açar. Eğer biz inat ve ısrarla açtırana kadar telefonumuzu çaldırırsak Telefon açıldığında kurmuş olduğumuz iletişimden hayır beklememeliyiz. Peki aranılan kişi bizsek ve uygun değilsek ne yapmalıyız? Yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Mesajla karşı tarafa dönerek şu an uygun olmadığımızı ve uygun olduğumuz ilk fırsatta karşı tarafı arayacağımızı belirten bir mesaj göndermeliyiz. Böylelikle bu durumdan kurtulmuş oluruz. Arkadaşlar, tanımadığımız bir kişiyi arıyorsak önce selamlayıp arkasından özür dileyip uygun olup olmadığını sormalıyız. Sonra hemen konuya girip söylememiz gereken neyse onu söyleyip telefonu kapatmalıyız. Lüzumsuz ve gereksiz muhabbetlere girmemeliyiz. Arkadaşlar, bir de şöyle bir telefon görüşmesi vardır. Bu görüşmeyi mutlaka hepimiz en az bir kere yaşamışızdır. Alo, Bayram, nasılsın? Beni hatırladın mı? Hayır. Vay hayırsız vay. Demek hatırlamadın ha? Telefonumuzu da sildin. İyi de arkadaşım sen kimsin? Önce bir kendini tanıtır mısın? Ve düşünün, bu boş muhabbet sürüp gider. Ve sonunda hatırladığınızı düşünün. O muhabbetten, o iletişimden siz ne bekliyorsunuz? Değil mi? Anlamsız ve gereksiz muhabbetlere girmeyelim arkadaşlar. Konuşmamız gereken neyse onu konuşalım ve telefonu kapatalım. Evet, şimdi sıradaki maddeyle dersimize devam edelim. Evet arkadaşlar, bir iletişimde ilk intiba çok önemlidir. İletişimde kelimelerin, beden dilinin ve ses tonunun ne kadar önemli olduğunu daha önceki derslerimizde görmüştük. Ne söylediğimiz değil, nasıl söylediğimiz önemli. Telefonla yapmış olduğumuz iletişimde karşı taraf bizim beden dilimizi göremeyeceğine göre yapmamız gereken şey konuşacağımız kelimeleri çok iyi seçmeliyiz ve ses tonumuzu çok iyi kullanmalıyız. Karşı tarafa duygu ve düşüncelerimizi en etkili ses tonumuzla ve en güzel kelimelerle kısa ve net bir şekilde anlatmalıyız. Evet arkadaşlar, sözlü iletişimin en önemli kurallarından biri de nezaket kurallarına uymaktır. Yani sohbet sırasında lütfen, teşekkür ederim, rica ederim gibi kelimeleri kullanmak karşı tarafın gururunu okşar. Ve yine karşı tarafa ismiyle hitap etmemiz karşı tarafın hoşuna gidecektir. Çünkü kişiler ismiyle anılmasından veya ismiyle hitap edilmesinden mutlu olurlar. Arkadaşlar, bu kurallar basit gibi görünse de karşı tarafın gönlüne girmemiz için oldukça önemli kurallardır. Şimdi diğer bir kuralla dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar, telefonun bir sohbet aracı değil, bir iletişim aracı olduğunu unutmayalım.
Karşı tarafı aradığımızda önce kısa bir şekilde hal hatır sorup arkasından söylememiz gereken konuyu kısa ve net bir şekilde anlatmalıyız. Eğer sohbeti uzatırsak karşı taraf nezaketinden dolayı bize belki bir şey söylemeyebilir. Ancak sohbet uzadıkça karşı tarafı zor duruma düşürebiliriz. Bu duruma maruz kalmamak için kısa ve net bir şekilde konuşup sohbeti sonlandırmalıyız. Ve şimdi sıradaki maddeyle dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar, diğer bir önemli konu da telefonla konuşurken yüksek sesle konuşmamalıyız. Hem konuştuklarımızı çevremizdeki insanlar duyar hem de çevremizdeki insanlara rahatsızlık vermiş oluruz. Arkadaşlar, ağzımızda yiyecek varken telefonla konuşmamalıyız. Hem ağzımızdan çıkan sesler karşı tarafı rahatsız etmiş olur hem de saygısızlık yapmış oluruz. Ya da konuşurken ağzımızda olan yiyecekler boğazımıza kaçabilir. Bu tür kurallara hem saygı açısından hem de sağlığımız açısından dikkat edelim. Ve şimdi diğer bir maddeye geçelim. Arkadaşlar, bir de sevgililerin telefonu kapatma muhabbeti vardır. Önce sen kapat. Hayır, önce sen kapat. Arkadaşlar, telefonu kim aradıysa o kapatır. Ancak bu kuralı bilmiyorsa arayan kişi, yapılması gereken şey çeşitli bahanelerle bu iletişimden kurtulmak. Dersim var, toplantım var veya alttan telefon geliyor diye bu can sıkıcı sohbetten kurtulabilirsiniz. Ve şimdi sıradaki maddeyle dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, aramak zorunda olduğumuz kişi eğer bir yakınımız değilse sabahın erken saatinde veya akşamın geç saatinde aramaktan çekinelim. Ama aramak zorunda kalıyorsak yapmamız gereken şey, karşı taraf telefonu açtığında önce özür dilemeliyiz ve ardından uygun olup olmadığını sormalıyız. Ve söylememiz gereken neyse kısa ve net bir şekilde konuyu anlatıp telefonu kapatmalıyız. Çünkü bu uygunsuz saatlerde gelen telefon kişiyi tedirgin edebilir. Ve sıradaki maddeyle dersimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, telefonla iletişimde bilmemiz gereken son kuralsa camide, toplantıda, sinemada, tiyatroda, iş görüşmesinde, dolmuşta, otobüste, uçakta telefonumuzun zil sesinin kapalı olması. Ve diğer bir konuda arkadaşlar, iş görüşmesinde telefonumuzu masaya ters koyarak karşı tarafın dikkatinin dağılmasını engellemek. Evet arkadaşlar, böylesine basit nezaket kurallarını hayatımızda uygularsak toplum içerisinde daha saygın bir birey oluruz. Evet arkadaşlar, bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.